Olduğu surlarla çevrilmiş olan bir yer. Evet. Öncelikle kutsiyeti üzerine durmak istiyorum. Şöyle bir şeyle başlayayım. Kudüs'te maalesef ilgilenen fazla ilahiyatçımız yok. Belki de neredeyse hiç yok diyeyim. İlgilenenlerden de bazıları, ki isim vermeyeyim, birkaç kişi ilgilen, ilgilenmiş bu işte veya ilgileniyor bir işte. İlgilenenler de şöyle bir e, söylemle e, yola çıkıyorlar. Mescid-i Aksa burası kutsal bir alan değil. Bir bu. İkincisi Mescid-i Aksa, yine şu alan e, Kudüs'te değil. Mekke'de bir yerde. Kur'an'daki bazı ayetleri de buna delil olarak gösteriyorlar. Öncelikle bir bunları bir tahlil edelim inşallah. Ondan sonra da fazla yani Mescid-i Aksa'nın yeriyle ilgili konu ve de kutsiyetiyle ilgili bir iki şey söyleyelim. Daha sonra güncele gelmek istiyorum. Öncelikle Mescid-i Aksa'nın yeriyle ilgili buranın e, mübarek olmadığı, yani o Subhanellezi Esra'daki Subhanellezi Esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa'llezî barekna havlehu. Çevresini bereketli kıldığımız yere Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kulunu yürüten Allah eksikliklerden münezzehtir. Derler ki o bereket kelimesi ancak ve ancak Mescid-i Haram ve çevresine hasredilmelidir. Kabe ve çevresinde harem hudutlarına. Çünkü bereket orayla ilgili bir şey olmalıdır. Orada ne var ki bereketli olmuş olsun? Bu şeylerden biri, sorunlardan biri. Bereket kelimesinin sadece Subhanellezi'de geçtiğini zannediyorlar büyük ihtimalle veya araştırma ihtiyacı hissetmemişler. İşin kötü tarafı, bu işin sıkıntılı bir tarafı bizim adımıza, Müslümanlar olarak söylüyorum. Yani neticede onlar da bizim hocalarımız, abilerimiz veya büyüklerimiz. Bizim camiamızın içinde. Bizim camiadan böyle bir şeylerin çıkması hoş değil. Öncelikle şunu da belirtmekte fayda var. Mescid-i Aksa'nın orada olup olmaması tartışma hakkı veya yorum hakkı var olsa bile, ki biraz sonra ayetleri okuduğumda var olup olmadığını biz hepimiz birlikte karar verelim. Öyle bir hak olsa bile şu anda bir mağduriyetin, bir mazlumiyetin, bir hak direnişinin sembolü olmuş olan bu yerin böyle bir yorumla gündem edilmemesi lazım. Hikmetli düşünme adına söylüyorum. Ferasetli ve basiretli durma adına böyle bir yorum yapılmamalıdır. Filistin halkının Müslüman olup olmadığı da önemli değil. Ki tırnak içinde söylüyorum bunu. Öyle bir şey olsa bile orada böylesine bir hak gaspı varsa, gasp edilen hakkın müdafası onlarca yıldır devam ediyorsa ve burası da sembol olmuşsa bu davaya darbe vurmama adına bunun yapılmaması lazımdı. Diyelim, devam edelim.
Öncelikle o bereket kelimesi Subhanellezi'de birinci sayfası İsra suresinin, surenin bir ismi de Beni İsrail suresidir. Devam ettiğimizde işte kulunu gecenin bir vaktinde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah eksikliklerden münezzehtir, o iştendir, görendir. Konu değişmiyor. Aşağıda diğer bir ayet. Diyor ki وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي İsrail. Musa'ya kitabı verdik. İsrailoğullarına yol gösterici kıldık. Devam ediyor diğer ayet. ذُرِّيَّةَ مَنْ حَمَلْنَا مَعَ نُوحٍ اِنَّهُ كَانَ عَبْدًا شَكُورًا. O ki Nuh ile birlikte taşıdıklarımızın zürriyetinden idi. Bakın İsra, Beytül Makdis, şimdi Beytül Makdis'i demeyeyim ben. Musa, Yahudilerle ilgili yol gösterici kılmıştık. Nuh peygamber onun zürriyetindendi. Onda da tartışma yok. İlk ayet şu. وَقَضَيْنَا اِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا. Yeryüzünde İsrailoğulları ile ilgili hükmettik ki iki defa fesatlık çıkaracaksınız ve iki defa ciddi şekilde yükseleceksiniz. Ayet. فَاِذَا جَاءَ وَعْدُ اُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا اُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ. Birinci vaadimiz geldiğinde bizim sizin üzerinize çetin adamlarımızı gönderdik. Şiddetli, şedid adamlarımızı gönderdik. فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ. Diyar diyar sokaklarınızın arasına kadar girdiler. وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا. Bu olmuş, tamamlanmış bir vaattir. Müfessirlerimiz buna Babil katliamı derler. Milattan önce beş yüz seksen yedi olmuş, tamamlanmış bir şey. Kur'an iki tane demişti. ثُمَّ رَدَدْنَا لَكُمُ الْكَرَّةَ عَلَيْهِمْ وَأَمْدَدْنَاكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ. Daha sonra sizlere yine fırsat tanıdık. Mallar ve çocuklar açısından sizleri çoğalttık. وَجَعَلْنَاكُمْ اَكْثَرَ نَف۪يرًا. Çokça nefer kıldık sizleri. Uyarı geliyor şimdi İsrailoğullarına. İki ile başlamıştı mücadele. İn ahsentum ahsentum li enfusikum. Adam olursanız kendi nefisleriniz için. Ve in esatum feleha. Kötü olursanız yine aleyhinize. Fe izâ câe va'dul ahireti. Son vaadimiz geldiğinde liyesû vucuhakum. Yüzünüzü kara etsin diye. Ve liyedhulul mescide kemâ dehalû evvele marra ve liyutebbiru ma'alu tedbire. Mescide birincisinde girdikleri gibi tekrar girsinler. Onurunuzu alaşağı etsinler diye tekrar adamlarımızı üzerinize göndereceğiz. Tamam, iki. İki ile başlamıştı. İkinin de sonucunu söyledi. İkinci ile ilgili fe izâ câe geldiğinde, daha henüz gelmemiş. Son vaadimiz geldiğinde liyesû vucuhakum, yüzünüzü kara etsin diye. Ve liyutebbiru ma'alu tedbire. Onurunuzu alaşağı etsin diye. İkincisi yok ortalıkta. İki ile daha olmuş bir şey değil. Geniş gelecek bir zaman var. Farz edelim iki ile ilgili Kur'an üslubu itibariyle geçmişten de gelecekten de haber veriyor diye okuduğumuzda konuyu kapatmış olalım. İki tanesi de olmuş bitmiş farz edelim. Şurası çok önemli. Konu değişmeden yine. Asa rabbukum en yerhamakum. Umulur ki Rabbiniz size merhamet eder. Ve in uttum udne. Eğer avdet ederseniz fesadınıza, cezalandırmamıza avdet edeceğiz. Yani iki ile başlatılan mücadele önü açık bir mücadeleye bırakılıyor. Subhanellezinin o ilk ayetini Çevresi bereketli kılınan yer Mekke'dir diye düşünen veya yorumlayan kardeşlerimiz siyak sibak denen bir şey var tefsirde. Siyak sibakına baktıkları zaman konu bütünlüğünün İsrailoğulları ile ilgili olduğunu, aşağıdaki konuların da tereddütsüz bir şekilde Kudüs tarihini anlattığını, birincisinin Babil e, katliamını söylediğini kendileri bile anlatıyorlar. Orada bir çelişki var siyak sibakta. Ve de bereket nereydi? Sadece Mescid-i Haram ve çevresine ait idi. Öncelikle biz Müslümanlar olarak Yahudilerden ayrı bir durumumuz, bir pozisyonumuz var. Onlar semi'na ve asayna derler, işittik ve isyan ettik derler. Biz ise semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik deriz. Neden hacca Kabe'ye gidiyoruz? Başka bir hac yeri oluşturabiliyor muyuz? Hayır. Allah orası demiş. Neden kıbleye Kabe'ye dönerek namaz kılıyoruz? Başka bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Allah öyle demiş. Neden kurban kesiyoruz? Neden namaz kılıyoruz? Neden şu, neden şu? Bir sürü neden sayabiliriz. Allah vaz etmiş, biz itaat etmek zorundayız. Bir yere mübarektir veya mukaddestir deme yetkisi Allah'ta mıdır? Şüphesiz ki evet. Sadece bereket kelimesi bağlamında düşündüğümüzde bunun sadece Mescid-i Haram'la ilgili olduğunu söylediklerinde, yani kutsiyetin başka bir yere izafe edilmemesi gerektiği savına şöyle bir cevap vermek lazım. Hazreti Musa ilk defa vahiy aldığında Sina Yarımadası'nda gece vaktinde havalar soğuk idi, bir yanan ateş görmüş idi. Kâle li ehlihim kusu, ehline oturun dedi. İnni anestu nara, ben bir ateş gördüm. لَعَلِّ أَتِيكُمْ مِنْهَا بِقَبَسٍ اَوْ اَجِدُ عَلَى النَّارِ هُدَى. Umarım oradan ya bir parça getiririm ya da bir yol bulurum diyor. فَلَمَّا أَتَاهَا نُودِيَ يَا Musa. Ne zaman ki oraya geldiğinde ey Musa diye nida edildi ateşten. İnni ene rabbuke fahla'an aleyke. Ben senin Rabbinim. Terliklerini çıkar. Lütfen burası önemli. İnneke bil vadil mukaddesi tuva. Vadi, bil vadi el mukaddesi tuva. Sen mukaddes vadi Tuva'dasın. Allah mukaddes vadi, Tuva vadisine mukaddes vadi demiş. O zaman biz oranın da mukaddes olmadığını iddia edelim madem. Veya nesih var diyelim. Kur'an'da hükümsüzleşmiş ayet var diyelim. Öyle de bir durum yok. Olmuyor, olamıyor. Dolayısıyla şu anda çorak bir arazi hükmünde olan Sina Yarımadası'nda, Yarımadası'nın güney ortalarında bulunan o çorak sahipsiz, neredeyse hayatında çok olmadığı, çok nadir köylerin olduğu bölgeye yakındır Tuva Vadisi. Allah oraya mukaddes demiş. Bu mukaddesi sorgulama hakkımız var mı? Asla yok. Mescid-i Haram ve çevresi için söylemiştir bunu. Orayı sorgulama hakkımız var mı? Asla yok. Mübarek kelimesini kullanmış idik. Ne ile ilgili? Mescid-i Aksa ile ilgili. Veya ilel mescidil aksallezî barekna havlehu. Çevresini bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa. Neden çevresi? Merkezinde o var diye. Bereket başka nerede geçiyor? İşin o hemen o ayetleri sınıflayayım. E, tercüme edeyim. Fazla da bu konudan hemen geçiş yapmak istiyorum. Diyor ki Enbiya suresi yetmiş bir, Hazreti İbrahim'in hayat hikayesini anlattığında İbrahim'in kuzeyden güneye göç edeceği sıralarda Enbiya yetmiş, yetmiş bir ve necceynahu ve Lutan, onu Lut ile birlikte kurtardık. Necceynahu ilel ardilleti barekna fiha'l alemin. Alemlere içinde bereket kıldığımız topraklara doğru kurtardık.
Onu Lut ile birlikte alemlere içinde bereket kıldığımız topraklara doğru kurtardık. Şey tercüme ihtilafı falan yok bu anlattıklarımda. وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا اِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا ف۪يهَا لِلْعَالَمِينَ. İbrahim ve Lut nereye gitmişlerdi? İbrahim el-Halil'e, Mescid-i Aksa, Kudüs'e otuz bir kilometre mesafede bir mesafeye, bir yere. Lut peygamber de İbrahim'leki görevlendirmeydi. Gölün batı doğu yakasına göndermişti. O da yaklaşık elli kilometre mesafede buraya. Bir o. İbrahim'de geçiyor. Şey, Enbiya suresinde de geçiyor. Subhanellezî'den sonra. Başka bir yerde nereye geç, nerede geçiyor? وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيَاحَ عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ. Süleyman'a rüzgarlar verdik. Onun emriyle cereyan ediyordu, hareket ediyordu. Süleyman peygamberin yeri neresiydi? Dinli, dinsiz, taraflı, tarafsız herkesin ittifak ettiği devletinin, hükmünün sürüldüğü yer Beytül Makdis'ti. Mescid-i Aksa'nın olduğu yeri zaten kendi inşa ettirmişti bir süre sonra. وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيَاحَ عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ, emriyle hareket ediyor. اِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا ف۪يهَا. Bereketli kıldığımız topraklara doğru. Bakın bir tane daha bereket. Süleyman'ın yeri nerede? Ora. İbrahim'in yeri neresiydi? Yine Kudüs'ün yakını otuz kilometre mesafede. Kur'an'da var olan şeylerden anlatıyoruz. Bereketin sadece oraya hassedileceğine dair cevaplar. Başka Sebe halkıyla ilgili bir şey var. Diyor ki وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ الْقُرَى الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا. Onlarla, Sebe halkıyla, Sebe halkının, Belkıs'ın diyaloğu kimlerleydi? Süleyman peygamberle. Onun hükmettiği yer neresiydi? Filistin topraklarıydı. Sebe halkıyla bereketli kıldığımız şehirler arasında güvenli bir yol kıldık diyor ayet. Bir başkasında diyor ki وَاِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلَا مِنْهَا. Bakara'da numarasını bulmaya çalışıyordum. Bilmiyorum. Bir de hafız olmadığım için yardımcı olanlar olursa iyi olur durduğum yerde. وَاِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ. Hani bu şehre girin dedik. فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا. İstediğinizi orada yiyin, için. وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا. وَادْخُلُوا الْبَابَ. Kapıdan girin diyor. Normal kapıdan giriş istemiyor. Sücceden girin diyor. Secde ederek, yani eğilerek, saygı göstererek, ihtiram ederek. Mefhumu muhaliften hareket edelim. Saygısızlık etmeyerek. وَادْخُلُوا الْبَابَ kapıdan ama sücceden girerek, secde ederek, ihtiram ederek. وَقُولُوا hittatun. Hitta deyin. Hitta hata. Hata. Hityadan geliyor. Hitta deyin, hata deyin. Neden hata der Müslüman? Günah mı çıkarır? Hayır. Müslüman hatasını tövbe etmek için, istiğfar etmek için, nedamet için dile getirir. Oraya girdiğinizde hitta deyin, hatanızı anın. Arkası geliyor. Nagfir lekum hatayakum. Sizin hatalarınızı bağışlamış olalım. Ve senezidul muhsinin. Kudüs şehri ifade ediliyor yine burada. Tarihsel süreçte İsrailoğullarının girdiği yerdir burası zaten. Bir diğerinde yine Hazreti Musa'ya Mısır'dan çıktıktan sonra diyor ki Musa peygamber, tabi Tevrat'taki bir ayeti şu anda biz okuyoruz burada, Kur'an. Hazreti Musa'ya gelmiş bir vahiy okuyoruz daha doğrusu. Diyor ki Maide yirmi birden yirmi altıya kadar ayetler silsilesidir bu. yirmi bir Ya kavmi idhulu hâzihil ya kavmi idhulul ardal mukaddesete alleti keteballahu lekum. Ey kavmim, el ardal mukaddese. Ey kavmim, Allah'ın sizlere girmenizi farz kıldığı mukaddes arza girin. Mukaddes arz. Yine o mukaddes arz neresidir? Musa peygambere verilen vazifeydi. Tereddütsüz, taraflı, tarafsız. Bu yorumu, yani Mescid-i Aksa'nın bereketliğine dair negatif manada şey yapan kardeşlerimiz veya hocalarımız dahil, Hazreti Musa'ya verilen emrin hedef toprağındaki yerin Beytül Makdis olduğunda ittifak ediyorlar. İttifak, bunda da sorun yok. Ardal mukaddese. Allah buraya yine mukaddes demiş. Yani mübarek ve mukaddes sadece Mescid-i Haram çevresine hasredilecek bir durum olmayabilir. İlahi kudretin yetkisinde olan bir şey. Ardal mukaddese. O kadar mübarek geçiyordu, bir de mukaddese geçti. Son bir tane ayet okuyacağım. Parça parça düzenli tercüme edeceğim. Araf yüz otuz yedi. Diyor ki Bismillah. Ve evresnel kavmellezine kanu yestadifun. Hatta Hazreti Musa ile ilgili olanı söyleyeceğim. Kudüs'e girmek ilahi bir emir idi. Peygamberi bir misyona dönmüştü. Musa giremedi. Harun giremedi. Yuşa giremedi. Birkaç tane yöneticiden sonra Samuel peygamber giremedi. Talut giremedi. Davut peygamber fethetti. Hepsine selam olsun. Yani Allah'ın emri lokal bir emir değildi. O emrin icra edilmesi gerekiyordu. Ondan dolayı nesiller boyu uğraşıldı, uğraşıldı, uğraşıldı. Ta ki Davut peygamber fethedebildi Kudüs'ü. Milattan önce bin dört yılında. Allah emretti de tedavülden kalktı değil yani. Belki unutmazsam, bununla bağlarsam, bununla soruyu sorarsam inşallah e, e, hepimize bir soru yöneltmek istiyorum buradan. Hazreti Musa ile ilgili olaydan çok daha iyi olur. Şunu cümle cümle, e, kelime kelime şey yapmak istiyorum, e, tercüme etmek istiyorum. Araf yüz otuz yedi. Nereyi tanıtıyor diye. Ve evresnel kavmellezine kanu yestadifun. O mustazaf kavmi mirasçı kıldık. Meşarikal ardı ve mağaribeha. O arzın doğusunu ve batısını. O arz neresi? Elleti barekna fiha. Bereketli kıldığımız arzın doğusunu ve batısına mirasçı kıldık. Allah Allah. Ve temmet kelimet rabbikel husna. Rabbinin güzel vaadi tamama erdi. Kim üzerine? Kim gelmiş ki buraya? Belki başka bir kavimdir. Ala beni İsrail. İsrailoğulları üzerine. Neden? Bime sabaru ve demmerna ma kana yasna'u Firavun, ve Firavun yaptığını yerle bir ettik. Dolayısıyla İsrailoğulların tarih, tarihsel süreç içerisinde Davut Peygamberle birlikte buraya girdiği tevatür derecesinde bilinen bir olay olduğundan dolayı Hazreti Davud da başka bir yerde de yine mustazaflarla birlikte anıldığından, yine tarihsel süreçte İsrailoğulların, mustazafların varis oldukları topraklar Mısır'dan çıktıktan sonra birkaç göbek veya birkaç nesil geçtikten sonra ancak buraya vardıkları dikkate alındığında tarihsel manada sabit. Taraflı, tarafsız, kitaplı veya kitapsız her bir kişinin, bu işte uğraşan tarihçinin, ilahiyatçının veya teologun hiç fark etmez. Yahudi, Hristiyan ve Müslümanların tümü İsrailoğullarının Mısır'dan çıktıktan sonra uzun bir süreç geçmesine rağmen hedef toprak olarak seçtiği yer Kudüs idi ve sonunda da girdikleri yer Kudüs'tü. Ta ki ne zamana kadar? Ta ki Babil sürgününe kadar da orada kalmışlardı. Evet, biz o kavmi mirasçı kıldık. Mustazaf kavmi mirasçı kıldık. Ve evretnel kavmellezine kanu yestad'ifun. Mustazaf kavmi mirasçı kıldık. Beşarikal ardı ve mağaribeha. O arzın doğusunu ve batısını elleti barekne fiha. Bereketli kıldığımız. Ve temmet kelimet rabbikel husna ala beni İsrail ve İsrailoğulları üzerine Rabbinin güzel vaadi tamama erdi. Yani bu diğer yukarıdaki okuduğum ayetlerle birlikte Kur'an'da artık sadece Subhanellezi'de geçmediği, dolayısıyla bu kadar ayet bütünlüğü dikkate alındığında berekne kelimesinin en çok Kudüs'le ilgili kullanıldığı, yani Kur'an'daki berekne kelimeden daha çok, daha fazlası Kudüs'le ilgili kullanıldığı gerçeği ortadayken maalesef hocalarımız diyelim veya bazı abilerimiz diyelim bu şekil bir tercihte bulunuyorlar. Gerçekten yazık ediliyor. Bir o. İkinci bir şey, ha bununla bitmiyor aslında. Kutsiyet meselesiyle ilgili. Peygamber kıssalarını bizi Kudüs'e bağlayan ne? Tarihimiz bizi Kudüs'e bağlıyor. Oraya gittiğiniz zaman tarihimiz, geçmişimiz, İslam medeniyeti falan şu bu. Sanatımız bizi Kudüs'e bağlıyor. Acayip bir sanat var, sanat tarihi var. İlk merkezi yapı, kubbemiz o, altı yüz seksen beş. İslam dünyasının ilk anıtsal ve sanatsal yapıtı. Kabe'den mimari manada eskidir şu anda. Yani şey olarak, yapıt olarak. Ondan kutsaldır anlamı doğmaz bundan asla. Kat'i manada. Öyle bir ölçüşme şeyimiz yok burada. Kat'i manada. altı yüz seksen beşte yapıldı. Orijinal haliyle duruyor. Kabe üçüncü Murat döneminde yıkıldı, yapıldı tekrar. Sanat tarihi açısından bir şey söylüyorum. Sanatsal manada bizim en önemli yerimizdir. Arkeolojik manada hiçbir yerle mukayese edilmeyecek bir yerimizdir burası. En değerli hazinemizdir bu. Tarihi manada öyle demiştik. İşte belki Anadolu halkı için milli manada önemlidir. İşte manevi manada devralınan mirasla ilgili sorumluluk bağlamında düşünüldüğünde hepsi çok önemli şeylerdir. Dünya siyasetine ve dinlere tesiri noktasında dinler arası ilişki bağlamında düşünüldüğünde çok değerli bir yerdir. Bütün bunların her bir tanesini düşündüğümüz zaman Kudüs uğruna mücadele edilmeye değer bir yerdir. Ama hepsini bir tarafa bir tarafa bırakalım. Bizim için akidevi çizgisi var Kudüs'ün. Az önceki okuduğumuz ayetlerde belliydi o. Akidevi manada biz Kudüs'le ilgilenmek durumundayız. O ayetlerden yine başka bir e, suçlamaya veya işte farklı bir yoruma yine geçmek istiyorum. O yorumlardan biri şu. Kur'an-ı Kerim'de edna kelimesi geçiyor Rum suresinde. Ednel arz diyor. Fi ednel arz, Rumlar yenildi, mağlup oldu ednel arzda. Ednel arz nerede? Edna demek yakın diye te- tercüme edilmiş ama edna'nın kelime kökeni alçak demektir. Edna. O da Rumlarla Perslerin arasındaki bir savaş idi. Eriha topraklarına yakın bir yerde cereyan etti.
Orada cereyan eden savaş, savaşı Kur'an Edna diye haber veriyor. Bizim Müslümanlar, e tabi eski dönemlerde rakım ölçme tekniği olmadığı için ister istemez ne diyecekler? Alçak deseler diyecekler ki bu toprağın ne suçu var ki alçak diyorsunuz. Yani alçaklığını bilemiyorduk ki. Alçak yükseklik. Ancak bir dağ olsa tamam diyeceğiz. Çukur, eksi dört yüz metre. Yeryüzünün en alçak noktası orası. Oraya alçak diyemedikleri için yakın yerde diye tabir ettiler. Yakının yorumu da şu. Arap sınırlarına yakın bir yerde cereyan etmiş bir savaş idi. Bu bir. İkincisi Perslerle Bizansların arasında cereyan eden bir savaş idi. Pers başkenti ile Bizans başkentini dikkate aldığımızda o savaşın cereyan ettiği yer Filistin toprakları olması hasebiyle Mekke halkı için yakın bir yer sayılır. Yakın bir yer diye tercüme ediliyor. Bu abilerimiz, bu büyüklerimiz daha çok Kur'an'dan hareketle yola çıkan büyüklerimiz maalesef. Yani Kur'an bazlı şeyler, yorumlar yapmaya çalışıyorlar ama Kur'an bazlı az önce sadece Kur'an'dan konuştuk. Başka bir şeyden konuşmadık. Buradaki edna'yı da ki kelimeler üzerine iyi tahlil yapan kişiler bunlar. Edna kelimesini yanlış kullanıldığını maalesef ben inanıyorum bildikleri halde. Yanlış kullanıldığı ortadayken, ayan beyan iken maalesef ne yapıyorlar? Edna'yı yine yakın yerde diye tercüme ediyorlar. Biz hepimize soru sor, bir kendi kendimize soru soralım. Edna yakın demek. Klasik meale göre. Mescid-i Aksa ne demek? Aksa demek uzak demek. Kur'an bir yere, aynı noktaya hem uzak hem yakın der mi? Öyle bir çelişkiye düşer mi? Düşmez. Dolayısıyla ikisinin aynı bölgede olması mümkün değildir. Dolayısıyla Mescid-i Aksa dediğiniz yer burada değil Mekke'dedir diyorlar. O halde biz de soru soralım. Öyle bir şey var ise Kur'an beş kilometre Cirane'deki şey Cirane yirmi üç kilometre veya kimisine göre Mina'da beş kilometredeki yere Kur'an uzak demiş. iki bin kilometreden uzak yere de yakın demiş. Böyle bir çelişki olabilir mi? Bir soru soralım o zaman. Madem aynı yerde olmuyorsa nereden hareket ettiğimizin farkında değiliz. Bir o. İkinci bir şey edna ile ilgili, edna kelime kökeni itibariyle alçaklığı ifade eden bir şeydir. Mesela وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ dun. Diyor ki kulumuz üzerine indirdiğimiz kitapta bir şüpheniz var ise onun misli bir sure yazın. Allah'tan alçak olan şahitlerinizi, şahitlerinizi getirin. Min dunillah. İn kuntum sadikin, doğru söylüyorsanız. Dun kelimesi yine edna kökeninden gelme bir kelime, bir o. Bir başka yerde İsrailoğullarına hadi menne ve selva verilmişti çölde ya. Onlar işte mercimek, soğan, sarımsak falan bakliyat istemişlerdi ya. Allah da onlara diyor ki Bakara suresinde اَتَسْتَبْدِلُونَ الَّذ۪ي هُوَ اَدْنَا بِالَّذ۪ي خَيْرٌ. Bakın edna direkt açık.
Etestebdilûnellezî huve ednâ billezî huve hayr ednâ. Daha hayırlı olanı, daha alçak olanı mı değiştiriyorsunuz diyor. İhbitu misran fe inne lekum mâ sa'tum. Bunu da tercüme ederlerken çok net bir şekilde bu büyüklerimiz edna'yı alçak olarak tercüme ediyorlar. Yani burada alçak, orada yakın. İşimize öyle mi geliyor bilmiyorum. Son bir şey, dünya kelimesi edna kelimesinden aynı kökenden geliyor. Dünya dinayet, alçaklığı ifade eder. Alçaklığı ifade ettiğin şey şu: ulvi olan zıttı ahirete karşı düşünüldüğü, kıyaslandığı zaman ulvi ahirete karşı dünya alçak kalmış oluyor gibi. Bu da Rum suresi de işe yaramamış oldu. Yani o savlara diyelim. Mescid-i Aksa'nın yakın uzaklığı, Mescid-i Aksa'yı ziyaret meselesini de veya bir tane daha yorum var. Derler ki oranın kutsiyeti yok. Çünkü orayı yapan şey idi. Adı ne? Hazreti Süleyman'dı. Hazreti Süleyman inşa etti orayı. Sanki Süleyman Demirel baraj inşa etmiş. Ya yani bir peygamber hikmetiyle, adaletiyle övülmüş Hazreti Süleyman, bir başka ayette de katımızda ona yüce bir yer tahsis ettik diyor Süleyman peygamberle ilgili. Böyle Hazreti Süleyman böyle bir peygamber, Allah'ın bir peygamberi bir yer yapacak. Bunu delil olarak kullanmamız lazım. Oranın kutsiyetine adamlar kutsiyet, kutsu, kutsal olmadığına dair delil kullanmaya çalışıyorlar. Yani kime hizmet gerçekten akıl zorlanıyor, mantık zorlanıyor. Neden bu bilmiyorum. İlginç bir şey. Bir tane daha diyorlar hadislerle ilgili bir şey. Ve bu hocalarımızın çoğu genelde hadisleri zor kabul ediyorlar. Bu çok güzel bir şey. Ben, ben çok saygı duyarım. Buhari de çok zor hadis kabul etmiş. altı yüz bin hadis toplamış, on bir bine kadar elemiş. Bu ne demektir? Hadis hassasiyeti, uydurma hadisleri eleme hassasiyetidir. Ne kadar güzel bir şey. Birileri Resulullah adına yalan yanlış bir şeyler söylemesin. Ne kadar tatlı bir hassasiyet. Hoş, güzel. Bu abilerimiz, hocalarımız şöyle bir hadisten yola çıkarlar. Diyor ki, var internetlerde bunların şeyleri de. Hani Allah Resulü İsra suresinde İsra gecesi Mescid-i Aksa'ya gitti geldi ya. Oraya gidip geldiğinde, oryantalistler konusunda unutmazsam iyi olur. Son başlık bu. İki dakikada toparlayacağım bu konuyu. Oraya gidip geldikten sonra Mekke halkı ona sormuş idi. Hadislere bakın, bir tenkit var burada. Ona sormuş idi. Demişti ki, oraya madem gittiysen orayı tanıt bize. O da Hicr'de kalktı ayağa ve oranın kapılarını ve pencerelerini saymaya başladı diye bir hadis okunuyor. Daha sonra diyor ki bu arkadaşlarımız veya büyüklerimiz, bu yapı ne zaman inşa edildi? Daha doğrusu ne zaman yıkıldı ve ne zaman inşa edildiğini söyleyeyim. üç yüz yirmi beş üç yüz otuz üç yıllarında bu yerle bir edildi, Roma mabediydi ve yıkıntı kaldı. Yıkıntı kaldı. Ta ne zamana kadar? altı yüz otuz sekiz yılında Hazreti Ömer'in burayı fethine kadar bir burada küçük bir ahşap mescit, bir burada küçük bir ahşap mescit yaptı. O kadar. Başka bir şey yok idi. Hazreti Ömer ne zaman fethetti? altı yüz otuz sekiz yılında. Efendimiz ne zaman vefat etti? altı yüz otuz iki yılında. Oryantalistlerle ilgili bir şey var. Bizimkiler oryantalistlerin yanlışına düşüyor maalesef.
Diyorlar ki ilk defa Hazreti Ömer'in inşa ettiği bir yer harabe miydi? Harabeydi. Peygamber oraya gidip geldiğinde harabe olan bir yerin, olmayan bir binanın nasıl pencere ve kapısını saymış? E doğru. Yani biz de böyle şeyler duymuşuz. Ama maalesef sorunumuz burada işte. Sadece duymuşuz. Hadisin orijinaline bakan var mı bilmiyorum Hazirun'dan. Hadis diyor ki Hicr'de ayağa kalktı ve onlara bilgi verdi. Neyle ilgili? An maalimi Beytel Makdis. Maalim, an ma maalim sembolleri oraya. An maalim sembolleriyle ilgili bilgi verdi. Nerenin sembolleriyle ilgili? Beytel Makdis. Beytül Makdis nedir? Kudüs şehridir. Mescid-i Aksa demiyor. Yani ya bunu da anlayamıyoruz ya da tahrif etmeye çalışıyoruz. Öyle de ilginç bir şey. Ondan sonra uydurma hadisler meselesi geliyor. Arkadaşlar uydurma hadisleri değil de bu durumda, bu bağlamda Kur'an'a uyan hadisleri alalım biz. Onları da bıraktığımızda zaten bu kadar Kur'an ayeti saydık az önce. Baştan beri saydığımız Kur'an ayetleri dikkate alındığında bu kadar ortada açık ayan beyan durum var. Bir tane daha bir şey diyorlar. Oryantalistlerin söylemi bu. İşte diyor ya bizimkiler Mescid-i Aksa diye bir bina yok idi ki orada. Orada bina yoktu bir defa. Yani mescit yoktu. Bir harabe vardı diyor. Oraya nasıl gitmiş olsun ki, neden gitmiş olsun? Aynen oryantalistlerin şeyidir bu. Oryantalistler mal bulmuş mağribi gibi sevinirler. Bu İsra suresinin olayının farkına vardıklarında. Diyor ki işte kulunu gecenin bir vaktinde Mescid-i Haram'dan çevresini bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah hangi kulunu? Son peygamberi. Son peygamber ne zaman vefat etti? altı yüz otuz iki yılında. altı yüz otuz iki yılında vefat etmiş bir peygamber altı yüz seksen beş yılında ilk defa bu yapı yapıldı buraya. İlk. altı yüz otuz iki yılında vefat etmiş bir peygamber altı yüz seksen beş yılında inşa edilmiş bir yapıya nasıl götürülür? Kur'an'daki hatayı ispat etmiş oldu bir oryantalist. Bizimkiler de aynen o oryantalistler gibi orada olmayan bir yapıya götürülmüş diye iddia ediyorlar. Bizde Mescid-i Aksa neresiydi? Mescid-i Aksa bu alanın tümüdür. yüz kırk dört bin metrekare. yüz kırk dört dönüm. Bizde Mescid-i Aksa, mescit kelimesi veya ille de kapalı bir alanın ismi olmak zorunda mıdır? Şu anda Kabe'nin alanı Mescid-i Haram dediğimiz yapı sadece Kabe'nin nokta olarak kendisini mi sembolize ediyor, yoksa o kapılarla, revaklarla çevrili ne kadar genişletilirse genişletilsin çevrili olan yeri mi ifade ediyor? Mescid-i Haram çevrili olan yeri ifade ediyor. Dolayısıyla bizimkiler de ille de mescidi Kubbetü Sahra veya şu kubbe veya yapı gibi okumaya çalıştıklarından dolayı ki o zaman bunlar da yıkılırsa, ki tarihte iki defa yıkılmış, yıkılırsa bunlar ne olmuş olacak? Mescid-i Aksa'da yıkılmış gitmiş olacak. Hayır, mescid bir alandan ibarettir. Buralarının da buralardan farkı yok. Burada bir şey daha göz ardı ediliyor maalesef. İlk kıble meselesi diyor ki Mescid-i Aksa Sidretül Münteha'dadır. Sidretül Münteha'da ise idiyse bizim kıbleye döndüğümüz yer nerede? Yani Sidretül Münteha yukarıya döneceğimiz yok. Yani oranın da Allah Resulü gitti. Allah Resulü'nün gidişi madem bizim için usvetun hasana ise, örnek ise Allah'ın Resulü, neden bunu kullanmış olmayalım? Veya birileri var ise orada işgal altında tutuluyorsa buranın meşruiyeti sorgulanmaya mı başlanacak? Oraya girin emri mi sorgulanacak? Evet, Allah Resulü'nün İsra gecesi oraya gitmesi. Bir. İkincisi yine Allah Resulü'nün Hudeybiye umresine gidişini unutmayalım. Ee, Hendek Savaşı'ndan, Uhud Savaşı'ndan sonra Uhud, Hendek, onu şey yapmayalım. Ee, Hendek Savaşı'ndan sonra Allahu alem, yanılmış olmayayım. Hudeybiye'den, evet Hendek'ten sonra Hudeybiye umresine gitti. Hudeybiye mikatından umreye girecek oldu. Medine'den bin altı yüz dört tane sahabiyle birlikte Zulhuleyfe mikat mahallinde ihramlandılar, niyetlendiler, telbiyeler getirdiler. Neden? Allah Resulü bir rüya görmüş idi. Gördüğü rüyada da umre yapacaklar idi. O rüyayı tabir etti, kalkın umreye gideceğiz dedi. Kalktılar umreye gidecekler. Nereye? Umre nerede yapılır? Elbette ki Mekke'de. Mekke neredeydi? Müşriklerin elindeydi. Müşriklerin elindeki Mekke'de ibadet etmek için Zulhuleyfe mikat mahallinden ihrama girdiler. Umre niyetlerini yaptılar, yola çıktılar. Hudeybiye mikat mahalline geldiklerinde biliyorsunuz hepiniz Süheyl bin Amr geldi, durdurdular onları müşrikler. Barış antlaşması yaptılar, onları gerisin geri çevirdiler. Daha sonra da daha bir beş yedi kilometre yeni dönmeye başlamışlardı ki Fetih Suresi nazil oldu. İnne fetahna leke fethan mubine. Bu bir fetihtir diye apaçık, ayan beyan bir fetihtir. Gönül fethiydi o. Oraya girmeyelim. Döndü. Anlaşmaya göre ne yapacaklardı? O anlaşmanın işte maddeleri var. Maddelerden biri bu sene umre yapmayacaksınız, seneye gelip umre yapacaksınız diye. O Allah Resulü'nün salatü selam olsun bütün peygamberlere ömrü boyunca yapmış olduğu dört umreden bir tanedir. İlkidir. O bir umre sayılır. Umre fıkhında öyledir durum. O bir umre oldu. İkinci sene onu kaza etmeye gitti. Kaza umresine. Kaza umresine giderken yine Hudeybiye'den girdi ve yine Mekke'ye vardılar. Umrelerini icra ettiler. Kabe'nin içinde ne vardı? Putlar vardı. Lat, Uzza, Menat ve Hubel vardı içerisinde. Müşriklerin egemenliğindeki olan Mekke geçici olarak üç günlüğüne bırakıldı. Kenara durdular. Geldiler, ibadetlerini yaptılar ve çekip gittiler. Allah Resulü'nün bu amelleri neden referans olarak alınmıyor? Maalesef. Aldığımız kararların kime fayda, kime zarar getirdiğini çok iyi düşünmemiz lazım. Dedim. Şimdi güncele gelmek istiyorum. Güncelle ilgili birkaç şey söyleyeyim ve de konuyu bağlayalım. Orayla ilgili durumlar falan. Bundan sonrasını kayıt almayabiliriz arkadaşlar, rica etsem. Ee,